Rasyonel sayılarda sıralama işlemi ile ilgili problem çözerken dikkat etmemiz gereken bazı özellikler var. Birinci sorumuza bakalım. Paydalar burada eşit. Eğer bir rasyonel sayılarda paydalar eşit şekilde veriliyorsa payı en büyük olan daha büyüktür. Paydalarımız eşit. Payı büyük olan 4 daha büyük sayıdır. 1, 4 ve 3 arasında. O zaman diyoruz ki A küçüktür C'den, bu da küçüktür B yazabiliriz. A, C, B şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Paydalar farklı, paylar eşitse. Paylar eşitse paydası en küçük olan daha büyüktür. En küçük olana bakıyoruz. Burada C küçük B küçük A. Evet, burada en küçük olan 7 olduğu için buradaki ifade 2'yi 7'ye böldüğümüz zaman en büyük sayı değerini elde edeceğiz. 2'yi 11'e böldüğümüz zaman en küçük sayı değerini elde edeceğiz. Peki buraya bakıyoruz. 13 bölü 11, 15 bölü 13, 17 bölü 15 aralardaki fark hep 2'dir. 13'ten 11'i çıkardık. 15'ten 13'ü çıkardık. 17'den 5'i çıkardık. Hep farklarımız 2 ise pay ile payda arasındaki fark sabitse payı büyük olan sayı 1'e daha yakındır diyoruz. Bu soruyu şöyle de çözebiliriz. A eşittir 1 artı 2 bölü 11 yazabilirim. B eşittir 1 artı 2 bölü 13 yazabiliriz. C eşittir 1 artı 2 bölü 15 yazabiliriz. Buradaki birler sabit. 2 bölü 11, 2 bölü 13, 2 bölü 15. Buradaki ikinci kuralımıza benzedi. Dolayısıyla bakıyoruz. Paydası büyük olan daha küçüktür. Burada en büyük sayı C olduğu için C küçüktür B'den, bu da küçüktür A diyoruz. Peki sorular bize negatif olarak verilmişse ne yapıyoruz? Negatif sayılarda sıralama yapılırken pozitif gibi düşünülerek sıralama yapılır. Bulunan sıralamanın daha sonra tam tersi alınır. Burada bakalım 11 paydalar eşit hangi kurala göre geliyor? Bu birinci kural gibi düşüneceğiz bu soruyu. Pozitif gibi düşünelim. Pozitif düşünürsem B küçüktür C küçüktür A yazabilirim. Burada pozitif düşündük. Ama soru bize nasıl verilmiş? Negatif olarak verilmiş. Öyleyse C'yi sabit bırakıyoruz. Baştaki ve sondaki sayıların yerlerini değiştiriyoruz. A küçüktür C, bu da küçüktür B dediğimiz zaman negatif olarak istenen sıralama yapmış oluruz. Burada x sıfırdan küçük, yani x yine bir negatif sayı. A, B, C bu şekilde verilmiş. Bir sıralama yapalım. Yine bu soruyu pozitif düşünelim. X bölü 12 küçüktür x bölü 11. Bu da küçüktür x bölü 10 olur. Evet, biz bunu pozitif düşünürsek C küçük B küçük A şeklinde yazabilirim. Fakat soru bize x'in sıfırdan küçük olduğu şeklinde verildiği için hemen A ile C'nin yerlerini değiştiriyorum. A küçük B küçük C şeklinde negatif ifadeye göre bir sıralama yapabiliriz.